Lütfen farklı bir şey çıksın. <gasps> Şaka ya! <laughs> Gerçekten farklı bir şey çıktı. Bunları üretmişlerdir. Her neyse. Devam.
Merhaba yıldızlarım, Rüyaya ve videoya hepiniz hoş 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 geldiniz ve sefalar getirdiniz. Bu videomda tıpkı söz verdiğim gibi on iki tane JoyTop'un sürpriz yumurtasını açacağız. Umarım aynıları çıkmaz. Lafı uzatmadan ilkiyle başlıyorum ve evet, aynısı çıkıyor. Burada birazcık sinirleniyorum çünkü dakika bir gol bir. Neyse ki ikincisinden ümitliyim ve açınca <laughs> o da aynısı çıkıyor. Neyse diyorum, üçüncümüz var, bir sürü var elimizde ve üçüncümüzden de aynısı çıkmaz mı? Burada birazcık sinirleniyorum açıkçası ve hemen dördüncüyü açıyorum. Neyse ki farklı çıkıyor ve sinirim birazcık dinmiş oluyor. Öncelikle yumurtaların hepsini ikiye ayırıyorum daha kolay olsun diye. Buradan sonra şansımın yaver gideceğine inanıyorum ve gidiyor da. Bu şekilde çok tatlı bir kız çıkıyor. Gerçekten bayıldım. Sonrasında da bu çok sevdiğim mor prensesi mor prenses çıkıyor. Burada size kafasındaki kuşu gösteriyorum. Ve ta ki moralim yerindeydi <laughs> aynısı çıkıncaya kadar. Neyse ki aynısı olanları ablama veriyorum. Yani çok da problem değil. Bir sonraki açtığımdan da bu şekilde tatlı bir prenses çıkıyor. Ve öğreniyorum ki dördüncü açtığımız aslında seride olmayan bir prensesmiş. Dokuzuncu veya onuncu sekizinciden de aynısı çıkıyor mor prensesli. Bu video ablama çalıştık biraz. <laughs> Ve dördüncü kez pembe prenses çıkıyor. Burada birazcık şoktayım. Neyse ki sonuncusunda çok istediğim balerin çıkıyor. Bayağı mutlu oluyorum. Son yumurtamızdan da yine seride olmayan şahane bir prenses çıkıyor. Evet yıldızlarım, bana çıkan bütün prensesler bu şekildeydi. Açıkçası ben çok beğendim. Sizin serideki en sevdiğiniz prenses hangisiydi? Alır mıydınız? Ve bu tarz videoların devamı gelsin mi? Yorumlara bekliyorum. Uzun versiyonunu çıkan i butonundan izleyebilirsiniz. Hoşça kalın yıldız.